Bu vandalla bela atacağım kanka.
Hadi seks.
Kaçış yok.
Yakından.
Görüşürüz. Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
Var karşında. Buradan dönsenize kanka, bana gelsin. Dön buradan bana gelsin.
3. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. 4.
Git şurada oyna kanka amına.
Spike yerinde.
Oraya zıplarsa duyarsın. Oraya bakmana gerek yok. Arkana bak.
Helal lan sana.
Ya ben bu çocuktan bıktım kanka.
Tam kafadan.
Merak etme.
Cypher yakınlarda bu arada, haberiniz olsun.
3.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Sikeyim ya.
Spike ortada düştü.
Ananı sikeyim.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Ben dünyanın en iyisi miyim ya?
Nerede lavuk?
Sağ boş. Burada da sağ boş. Side'da da sol boş.
Tam kafadan.
Bek.
Olla gelmiş kanka ya.
Görevin daha
Ananı sikeyim.
Üçü yerde.
Spike A'da düştü.
Neredeydi lavuk? Nereden vurdu sizi? İkisi de burada. Isolova ama bildiğim kadarıyla.
İkisi de burada kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de main. Close move sallan. Attı bombanın üstüne.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
B var.
Nere var?
İndi.
B arkası.
Düşman yerde.
Uy bravo lan bu.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Kanka bıraksana la.
Burada kanka.
Tamam bravo.
Nasıl
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Ulti de kanka önünde.
Spike ortada düştü.
Ananı iki oldu kanka, ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Yolumdan. Düşman silindi.
Smoke atsana kanka, silahını alayım.
Kaçınılmaz. Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Helal lan sana. Heal var mı kanka? Aşağıdayım.
Senin için.
Baba Marshall Goat mı be?
B'de düşman var.
101.
Biraz
Babam.
Silindi.
Pompalı lan, pompalı pompalı.
Mid girdi, arkanız gelir. Kanka karşını çıkar ya şurada.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yok edildi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Sağında ben
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Spike A'da düştü. Tek
Baba var ya. <laughs> Bu satrancı 5 boyutlu
Hep bunun için.
Adamları var ya kanka.
oynuyor ama.
Yolumdan çekil. Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Kanka orada karşına çıkabilir ha. Arttalar.
Ortada düşman görüldü.
57 Gekko bu arada. Kanka senin karşında.
Önünde.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Ne
Kanka benim de herhalde.
Atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Çalar.
Bir düşman kaldı. Üçü indi.
Bayağı low.
Tek tabanca.
Aa, yakın yakın yakın. Bir tane daha var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Sol boş. Her yer pompa.
Bariyer kuruldu.
City.
Yerinde.
Kanka Heaven alın, City alacağım.
Üçü yerde.
Bırak, tam bıraktım, sen aldın ya.
A'da düşman.
Bir düşman kaldı.
One more.
Biri düştü.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi. Alarm botu kuruluyor.
Tek tabanca.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Koş minik adam.
Yok edin. Şimdi eğlenme sırası bende.
Can var mı?
Kapa çeneni.
Yok kanka.
Ben sikeceğim.
Bir düşman kaldı.
55 5.
Bombayı al gel, bombayı al gel. Al gel.
Yavaşsın.
Vallahi bomboş.
Baba domalttı kanka. A açılıyor. Kanka A açılıyor bak, buradan gelecek.
Açılmıştır
Sana kurdum şu an.
Reis bunlar nerede ya? Bombayı kurduk oğlum.
Sana main'den öldüm. A main'den.
Yemin et.
Pardon.
Çözer.
A main. Sana kurdum lan sana.
Ayakta kalan son
Oha, hile mi bu?
Galiba hile.
Sanırım.
Geldi, main geldi. Çık vur kanka, tek o.
İş
Main.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Onun kime gel gel.
O hile mi?
Çiçek kanka çiçek.
Tek tabanca.
Kanka bu adam hile.
Bu çocuk net hile.
Kanka bu adam kesin.
Hesabı.
Allah.
Hesabı.
Öyle mi oldu?
Main hesabı.
Sola.
Düşünürüm. Bütün suç.
Spike yerleştirildi.
Main hesabı.
Özür dilemeyeceğim.
Bu kadar.
Bir düşman kaldı.
Bu
Köşede köşede elbow elbow elbow.
Reyna düştü.
Bir tane daha çanak var.
Bir düşman kaldı.
City city.
Şimdi biraz ölçüm yapın.
B'ye kim bakıyor kanka?
Beyler buradan lurk atmalarına izin verirseniz %100 vururum bak.
Acıdı mı?
Ah be.
Şu kapı kapalı mı kanka?
Değil, kırdılar.
Yavaşsın.
Drone'um var. Sana geliyor bir tane.
80.